Şimdi bakın medyaya, hangi medyanın haberlerinin %80'i o ülkenin yolsuzluklarını, adaletsizliklerini, yoksulluklarını ve iktidarın hatalarını yazıyor. Yahu yazmasını siktir edin, adam o haberi ortaya çıkaranları bile vatan haini ilan ediyor. Her Allah'ın günü emekliye zam haberi yapan gazete var abi ya. Valla yerli uçağımız 2015'ten bu yana havada. O kadar havalimanı yaptılar, birine iner mi diye bekledik ama yok abi, hala havada. Abi halkı kin ve düşmanlığa tahrif ve aşağılama diye bir dingil suç uydurdular. Yolsuzluğu yapan görevden alınıyor, yolsuzluğu ortaya çıkan hapse giriyor. Şimdi bir düşün kardeşim, yolsuzluğu yapanın işten çıkarılması yolsuzluğun yapıldığının kanıtıdır. Ortaya çıkaranın vatan haini ilan edilip hapse girmesiyle sonuçlanan bu dingil yapının bir bireyi olarak senin Almanya olman mümkün mü kardeşim? Sana Almanya bizi kıskanıyor dedirten bu insanlara olan inancın yüzünden bu ülkenin bu hale geldiğini göremeden göçüp gideceksin bu dünyadan. İçinizdeki bu kognitif disonance'in sizi nasıl esir ettiğini göremeden, anlayamadan göçüp gideceksiniz. Çocuklarınıza ya da torunlarınıza bir Almanya, bir Amerika ya da Japonya olmayı sıfırlayıp öleceksiniz. Ama tüm bunlardan daha vahim olan ise yanlış yolda olduğumuzu inkar etmekle yetinmiyor, bizim yanlış yolda olduğumuzu düşünüyor olmanız. Bu içinizdeki kognitif disonance'in geldiği noktanın vehametini gösteriyor. Peki bir insan haklı olup olmadığını nasıl anlar? Ya da bunu anlamak için ne yapar? Şu soruları sor kardeşim kendine. Okuyor muyum? Mesela bu sene kaç tane kitap okudum? Okuduğumu anlıyor muyum? Sorguluyor muyum? Yoksa içimdeki kognitif disonans buna engel mi oluyor? Yoksa biat eden bir yapı mı var? Yeniliklere açık mıyım? Ya bak çok basit bir örnek vereceğim. Koskoca TRT, halkın televizyonu, devasa bütçesi var. Çağ kapatıp çağ açan bir sultan var ortada. Fatih Sultan Mehmet Han. Abi sen kalk Abdülhamit için dizi yap. Olacak iş mi bu demeyin. O diziyi yaptırmaktaki amaçlarını bilseniz ne kadar büyük bir oyunun içerisine sokmaya çalıştıklarını da anlarsınız zaten. Çünkü başarısız bir Osmanlı sultanını eleştirenleri bak bunlar hilafetin ve Osmanlı'nın düşmanları olgusunu kafanıza yerleştirmek için yapıyorlar. Eğer Fatih Sultan Mehmet Han ile ilgili bir dizi yapsalar sadece bir kutup olacak. Yani artı kutup. Ama Abdülhamit için bir dizi yapılıyor ki artı kutuba faydası olmaz ama eksi kutubu yanımızda tutmaya yarar diye düşünüp yapıyorlar. Sen de bunu yiyorsun. Osmanlı'nın en çok vatan toprağı kaybeden adamın Abdülhamit olduğunu AK Parti'deki herkes biliyor. Erdoğan da biliyor. Ama diyor ki Abdülhamit bir gram toprak kaybetmedi. Tamam süper. O zaman ben bir gazeteci arıyorum. Bu Osmanlı topraklarını kimin kaybettiğini Erdoğan'a sorması için. Birisi kaybetti ama kim? Tarih Abdülhamit'i yazıyor. Ama bunlar bilinçli olarak bir gram toprak kaybetmedi diyor. Peki bir insan bunu neden söyler? Osmanlı'yı eleştirenlerin sesini yükseltmesi için. Peki Osmanlı'nın eleştirilmesinin onlara ne faydası var? Çok. Çünkü biz Osmanlı'nın vatan toprağı kaybeden padişahlarını eleştirirken hırsız düzenin troll ordusu ve satılmış medyası bu eleştiriyi bizi Osmanlı düşmanı gibi gösterip senin bize olan nefretini artırmak için kullanıyor güzel kardeşim benim. Geri dönüp bir soru soracağım size. Kognitif disonance'den kurtulduğumuzu varsayalım. O zaman bu ülke düzelir mi? Düzelmez. Peki neden? Biz kestirmeciyiz abi. Mesela size yapılmış olan bir kaldırımın yanında çimlerin üzerinden daha kestirme bir yol varsa oradan gideriz. En kestirme yolu bulur, orada çimlerin içinden kendimize 30 santim genişliğinde patika toprak bir yol yaparız gide gele. Yani bizim bırakın torunlarımıza bırakacağımız bir Türkiye'yi inşa etmek, evlatlarımızı bile düşünmeyiz. Ben değişirsem bunu görebilir miyim? Hayır, göremezsin. Sen göremezsin. Evlatlarının görmesi bile zayıf. Ama torunların muhtemelen görebilir. O zaman koy götüne Rahman gitsin abi. Bizdeki olay budur.
Bir şey görürsün, anlarsın. Anlamazsın, araştırırsın. Hem anlar hem doğrusunu bulursun. Kaynakların hatalı çıkma olasılığı var mı? Elbette ki var. Peki mantığın ne diyor? İşte asıl olan doğruyu bulmak için en son kendi mantığına ihtiyacın var. Bir şeyi görürsün, anlamazsın. Sen tembelsindir, araştırmazsın. Birisi anlatır, anlarsın. Anlatılanı anlamak doğru anladığını kanıtlar mı? Kanıtlamaz tabii ki. Peki anlatılanın doğru olduğunu kanıtlar mı? Maalesef. Peki gördüğünü anlamadığın şeyleri sana kimler anlatıyor? Ve hemen inanıyor musun bu anlatanlara? Bir de bir şeyi görüp anlamayan, tembel olduğu için araştırmayan, araştırsa bile anlamayan, birisi anlatsa da anlamayan öküz bir güruh var. Bunlara biz genelde dayı diyoruz. Bu dayılar kendi içinde üçe ayrılıyorlar. Çıkar telefonunu göster diyen dayılar, bak vallahi 155'i ararım, Marul da haftaya gelecek diyen dayılar. Onlara ben nefes alan canlı cenaze diyorum zaten. <laughs> İki taraf da kendini haklı görüyor. Bir taraf diğerine vatan haini, terörist, FETÖ'cü, METÖ'cü, PKK'lı diyor. Diğer taraf da karşı tarafa aynısını. Bu bir tarafa pozitif elektrik, diğerine de negatif elektrik veren iktidar ise bu kokuşmuş düzenini bu sayede yürütüp gidiyor. Ortada işlenmiş bir suç varsa olayın iki tarafı vardır. Haklı taraf, haksız taraf. Peki hangi tarafın haklı olduğunu nasıl biliriz? Kim haklı? Kurdukları vakıflar ya da danışmanlık şirketleri üzerinden bağış ya da danışmanlık adı altında rüşvet alıyorlar. Senin benim paramı sadece seni aldatmak için sosyal medyadaki troll ordusuna maaş olarak dağıtan, satın aldığı medyada senin duyman gerekenleri yazdıran bir iktidar var karşımızda. Senin duyman gereken her şey bana düşman olman gereken şeyler zaten. Bana ne kadar düşman olursan dostun olduğuna inanan o insanlara o kadar çok sarılır ve o kadar kolay inanırsın ki onlardan kopamazsın. Bana o kadar sinirlenirsin ki hatta işkenceyle öldürmek bile istersin. Sana bunu yaptıran içindeki kin, nefret ya da bozuk psikolojin değil. Seni bu psikolojiye itenler yaptırıyor bunu sana güzel kardeşim. Bakın belki dünyada 100 milyonun üzerinde Türk var. Sosyal medyada söz sahibi olmak ve gündemi belirlemek için kaç kişi çalıştırmak gerekir? 100 kişi, 1000 kişi ya da 10.000 kişi, kaç kişi lazım olur kendi fikrini gündemde tutabilmek için? Benden nefret etmen gereken kelimeleri trend topik yapmak için kaç kişi gerekli? Bir medya kaça satın alınır? Satış tirajı 2000, 3000 olan bir gazete yazarlarının ve muhabirinin maaşını nasıl öder? Muhalif olarak gördüğün gazeteye bak. Bir de yandaş gazeteye bak. Muhalif gazete 100 binleri satıyor ve iktidarın rüşvetine ihtiyacı yok. Peki yandaş gazetenin ihtiyacı var mı? Evet var. Çünkü tirajını ya da reytingini görebiliyorsun. Bu tirajla bu işin yürümediğini herkes bilir. Bu tiraj ya da bu reyting ile ne gazetenin kağıt parasını ödeyebilirsin ne de personelin maaşını. O zaman geriye bir tek seçenek kalıyor. Kalemini yani şerefini satmak. Peki bu insanlar, bu medya, bu troll ordusu, bu vakıflar, cemaatler, bu din evleri nasıl besleniyor? İşte tüm bu soruların cevabı aslında bu milletin amına koyacağı cümlesinde yatıyor. Bu milletin amına koymak için bu millete düşman olmak gerekiyor. Ama dost gibi de görünmek zorundasın. Yani kelebeği sulu bir şekilde öpeceksin ama kanadını incitmeyeceksin. Yani karıncanın belini incitmeden mutlu sona ulaşmasını sağlamak zorundasın. Sanırım bu çok pahalı bir şey. Yani adam seni öpecek ama belini incitmeyecek. Hatta seni bundan keyif alır hale getirecek. İhtiyaç olan aylık tahmini parayı söylüyorum. Sosyal medya trolleri, medya ve köşe yazarları, cemaatler, dernekler. Yaklaşık olarak 300 milyon lira aylık para gerektiğini düşünüyorum. Muhtemelen örtülü ödenek ve TÜGVA, TÜRGEV ve Beşli Çeteler üzerinden yapılıyor. Basın İlan Kurumu'ndan desteklenen medya, belediyeler üzerinden ödenen paralar var. Danışmanlık şirketleri üzerinden aktarılanlar var. Mesela senin devlette bir işin var, her şeyini hazırlamışsın ama işini halledemiyorsun. Bu danışman şirkete yönlendiriyorlar seni. Gidiyorsun, veriyorsun birkaç milyon. Onlar senden aldıkları belgeleri devlete kendileri götürüp teslim ediyor ve iş tamamdır diyorlar. Senin işin hemen halloluyor. Peki bu kadar ciddi bir para nasıl bulunacak? İşte en büyük soru da bu.
Tabii ki çalışarak. Evet evet, yanlış duymadınız. Çalışarak. Çünkü devletin parasını bu kadar çalamazsınız. Örtülü ödenek de bu işlere yetmez ve biraz da sakıncalı olur. Belediyeler de bir yere kadar. Şimdi çalıyorlar ama çalışıyorlardan çalmak için çalışıyorlara geçmek üzeresiniz. Ulan şerefine cinayet süsü verir mi bir insan ya? Bir treni soyacaksınız, o trende para nakledildiğini bilmeniz gerekiyor. Nakledilen paranın o treni soymaya değer olduğunu da bilmeniz lazım. Peki treni soyacak olan kişi kasabanın şerifi ise o trenle her gün para taşınır abi. Neden olmasın? Yani eğer paraya ihtiyacınız var ama devletin kasasındaki parayı direkt çalamıyorsunuz. O zaman parayı trene koyup soydurmak kalıyor geriye. Şerif ise bu soygunun organizatörü oluyor tabii ki. Aşamalar şöyle. İhale yapmak için bir sebep yaratıyor. İhalenin maliyetini 10, 15, 20 kat hazırlıyorlar. İhaleye girecek kişilerle ön görüşmeleri yapıp pazarlıklar tamamlanıyor. İhaleye girecek olanlar önce teminatı sonra Türkiye ve TÜGVA'ya olan bağışlarını yapıyorlar. Abi gidin Jeff Bezos'a sorun, Bill Gates'e sorun. Ömürleri boyunca ne kadar bağış yapmışlar. Bir de bu ihale rekortmeni olan beşli çetelere bir sorun. Bağışlarına bakın. Ne demek istediğimi anlarsınız. Sonra ihale en iyi rüşveti veren, yani pardon bağışı yapan da kalıyor. İhaleyi alan ağlarsa vergi affı çıkarıp borcu siliniyor. Kredi ihtiyacı varsa devlet garanti veriyor, kefil oluyor. Adam devleti kefil yapıp yurt dışından kredi alıyor abi. Oluşan masraflar ve açıklar halktan tahsil ediliyor. Halk şikayet ederse satılık medya ve troll ordusu hemen devreye giriyor. Payitaht, Osmanlı, ezanlar susmaz, bayrak inmez teraneleriyle AK Parti'den kopacaklara hemen bir gaz veriliyor ve karşı taraftan nefret etme aşıları hemen yenileniyor ve şikayet etmekten vazgeçiyorlar. Döviz dalgalanma tüyolarından elde edilenler var. Adam dolar 17 liraya çıkıyor, adam elindeki 2 milyar doları bozduruyor. Dolar 4 saat sonra 12 liraya düşüyor, elindeki bütün paraya dolar arıyor. 4 saat önce 2 milyar dolar olan adam 4 saat sonra 3 milyar dolara sahip oluyor. Dünyada hiçbir iş insanı devletini, vatanını satmadan 2 milyar dolarını 4 saatin içinde 3 milyar dolar yapamaz arkadaşlar. Bunun yapılabilmesi için ortada satılması gereken bir vatan olmalı. Vergi kaçakçılığı ve vergi affından gelen gelirler var. Yani yolsuzluk paçalarından akmıyor abi. Depolarından, odalarından, tuvaletlerinden fışkırıyor adeta. Çaldıkları para öyle böyle değil. Hani desem ki çaldıkları paraları Abdülhamit'in toprak kaybetmeden önceki Osmanlı sınırlarını şöyle gezdirseniz yemin ediyorum dünyanın sınırını dahi gezeceğim diye isyan eder. Ve onları ayakta tutan tek şey bu para. Bu parayı vererek kullandıkları troll ordusu ile, bu paraları vererek kullandıkları medya ile, bu paraları vererek yaptıkları diziler, belgeseller, programlar, açık oturumlarla sadece tek bir şey için arkadaşlar. Kendileri saraylarda sefa sürüp, uçaklarda ve Mercedeslerde gezerken sana şükretmeyi öğretmek. Senin benden nefret etmeni sağlayıp milli dava dedikleri bu hırsızlık ve sefa düzeninin devam etmesi için. Senin bu bana olan nefretinin sönmesine engel olmak için. Karşı tarafta olanları da kendi tarafına geçirip öpmeye devam ettiği sistemin ömrünü uzatmak için çalıyorlar bu paraları arkadaşım. Peki ne olacak? Bu filmin bir sonu var mı? Her filmin olduğu gibi bunun da bir sonu var. Peki bu film sizce nasıl bitecek? Ben söyleyeyim size. Çok yormadan, eğip bükmeden, tıpkı FETÖ'nün bitişi gibi olacak. Bizim bir komşumuz vardı, FETÖ'cü. Bir polisti. Sene 2014 falan. Bitim kadar sevmezdim İbneyi. Bir gün dedim ki bakın hepiniz yargılanacaksınız. Adam döndü bana. Bak şu etrafına, şu güce bir bak. Biz devletiz, yargıyız, yasamayız, yürütmeyiz. Etrafında bunu yargılamaya gücü yetecek birisini görebiliyor musun dedi bana.
Şimdi o polis efendi müebbet hapis. İçeride yani. Bu paralı troll ordusu ByLock gibi yargılanacak. İşte beni bulamazlar. Ben gizli IP kullandım. Ben farklı VPN'den girdim. Hepsi hikaye abi. Birini yakala, hepsinin adını alırsın abi. Bu siyasal İslam var ya, kendini kurtarmak için anasını da avradını da satan bir zihniyettir. Tarihte süreklilik arz eden bir tane başarıları yok. Ne Kombassan'ı, ne İttifak Holding'i, ne Jetpas'ı, ne İhlas Holding'i. Hepsi bir alay şerefsiz hırsızdan başka bir şey değil. Devletin içinde bu yolsuzluklara alet olan bütün memur, bürokrat hepsi hapse girecek. Onlar şimdi kara kara düşünüyorlar. Hatta bu usulsüzlüklere karşı çıkmak için çabalıyorlar. Ve her seferinde yukarıdaki güç bunlara FETÖ'cü polisin bana söylediği cümleyi söylüyor. Bak şu etrafına, bizi yargılayabilecek bir güç görebiliyor musun? <laughs> Bu adına milli dava dedikleri tikme düzeninin devam etmesinde en büyük payı olan bu satılık medyanın kalemini satan soysuzları da hapse girecek. O köşe yazarları var ya, yalamaktan dilinde tüy bitip de yalan yazmaktan kaleminde kurşun kalmamış yavşaklar var ya, bak bunların hepsi hapse girecek. Siyasal İslam, Türkiye Cumhuriyeti tarihine bir Vahdettin dönemi gibi vatan haini bir sülalenin sefa devri olarak geçecek. O suç ortağı tarikatlar, cemaatlerin tüm yöneticileri hapse girecek. O milletin amına koyanlar ve koymasına vesile olanların tepesindekilerin hepsi kaçacak. Olan, kaçamayan ve menfaati için kendini, namusunu, şerefini, haysiyetini ve en önemlisi de vatanını satanlara olacak. Benden nefret eden kardeşim, bak sana söylüyorum. Sen korkma. Sana bir şey olmayacak. Çünkü ben her zaman senin yanında olacağım. Çünkü sen nefret etmeye azmettirilmiş bir vatanın has ve has evladısın. Ve sen asla bir vatan haini olmak için yapmadın bunu, biliyoruz biz. Vatanını sevdiğin için kandığın bir düzenin esiri oldun sen. Bu yüzden için rahat olsun. Seni de bu tutsaklıktan kurtarmak bizim görevimiz olacak. Kucaklaşacağız, sarılacağız. Bu kara lekeyi de tarihimize yazıp yüce Türk milleti olarak aldığımız derslerle yolumuza devam edeceğiz. Ve bu ülkeyi yine nefret edenlerle nefret edilenler kurtaracak. Ve kardeşlik eninde sonunda kazanacak. Bu aşağılık düzen kaybedecek. Hadi kalın sağlıcakla.